Bugün tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Öncelikle tavama sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımız ısınınca tavukları ilave edeceğim. Daha sonra sırasıyla soğan, biber, domates, sarımsak, salça ve baharatları ilave edeceğim. Evde nasıl sebze varsa yeşil biber, kırmızı biber, nasıl ayarlayabiliyorsanız o şekilde ilave edebilirsiniz. Ben tavukları küp küp doğradım. Şimdi tavamıza ilave ediyorum. Tavukları pişirmeye başlıyorum. Tavukları tavaya aktardım arkadaşlar. Hiç dokunmuyorum. Kendi suyunu salması için kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte pişiriyorum. Daha sonra suyunu salıp beyazlaştığında açacağım, karıştıracağım. Tavuk suyunu salmaya başladı arkadaşlar. Yüksek ateşte pişiriyorum suyunu çekene kadar. Sonrasında altını kısacağım. Sote genelde tavuk göğsünden yapılır. Yani göğüs etinden yapılır. Ben bu sefer piliç bonfile kullanıyorum arkadaşlar. Kendi isteğinize göre göğüs, bonfile, nasıl uygun görürseniz o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavuk suyunu saldı. Çekene kadar bu şekilde yüksek ateşte pişiriyorum. Şimdi bir tur karıştırıyorum. Bakın bayağı güzel sulu. Hafif çektireceğim suyunu, altını kısacağım. Tavukların tek tek ayrıldığını görebiliyorsunuz artık. Yüksek ateşte pişiriyoruz. Tavuklarımız harika bir şekilde pişiyor. Şimdi soğanını ekleyeceğim. Şimdi altı en kısıkta. En kısa aldım. Birazcık soğanla beraber lezzetlenince diğer sebzelerini ekleyeceğim. Sotemize biberlerimizi ilave ediyoruz. Evet, bir tane büyük boy domates doğradım.
Bir tatlı kaşığından birazcık fazla domates salçası ilave ediyorum. Ben soteye salçayı en son ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce salçayla beraber tüm malzemeleri karıştırıyorum. Salçayı en son ilave etmemin nedeni sebzelerin renklerinin canlı kalması. Bunu da izlediğim bir programda öğrenmiştim. Sarımsaklarımızı da ilave edelim. Sarımsak isteğe bağlı arkadaşlar. Bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Tabii daha sulu isteyenler daha fazla su ilave edebilirler soteye. Yaklaşık 15 dakika sonra yemeğimiz hazır olacak. Evet, sotemize kapağını kapatıyoruz ve pişiriyoruz. Arkadaşlar sote bir yandan pişerken şimdi ben pilav yapacağım. Şehriyelerimi kavurmaya başladım. Suyumuzu da açtık kaynaması için. Arpa şehriyelerim kavruldu arkadaşlar. Çok kısa bir süre sonra pirinçleri ekleyebilirim. Evet, şimdi pirinçleri ekliyorum. Pirinçleri daha önce güzelce yıkamıştım. Şimdi çok güzel bir şekilde pirinçlerimizi kavuracağım. Pirinçten tıkır tıkır ses gelince suyunu koyabiliriz. Tuzunu ilave ediyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte demlenmeye bırakıyorum. Yemeğimiz tam gaz pişmeye devam ediyor. Çok az tereyağı ekliyorum. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi tuzunu ve baharatını ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekleyebiliriz. Yani bu sizin tamamen damak zevkinizle alakalı. Yine bir çay kaşığı karabiber ama ben <laughs> birazcık fazla ekliyorum. Gördüğünüz gibi.
Kırmızı biber, pul biber ekliyoruz. Ve yarım tatlı kaşığı köri ekleyeceğim. Şimdi çok kısa bir lezzet testi. Ardından yemek zamanı. Test başarılı. Yemeğimiz pişmiş. Şimdi masaya geçebiliriz. Evet, pilavımız da çok güzel demlendi. Sotemiz hazır. Size pilavımızı da göstermek istiyorum. Tane tane oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi tabaklara koyalım ve yiyelim afiyetle. Bence şahane.